Giden canlar geri gelmez elbette ki ama fikri takip olarak o binalarda yapılan ihmaller, kasıtlı olan ihmaller, işte mesela dere kumu ihmalin daniskası, yani en son noktası, bile isteye, kasıt. Bütün bunları fikri takip olarak biz merak etmeyin efendim. Biz bütün, yani hem habercilik görevimizi yapıyoruz hem de fikri takibini yapıyoruz. Bu cezaları hepimiz gözümüzün önünde verilerek en azından bir miktar olsun yüreğimiz soğusun istiyoruz. O kadar can gitti. Şimdi Adalet Bakanı Sayın Bekir Bozdağ'dan son açıklama geldi. Onu getireceğim ekranlarınıza. İşte tutuklananların sayısı, gözaltı sayıları arttı. İhmaller zinciri tek tek tespit ediliyor. Tabii bu hemen hızlıca olabilecek bir süreç değil. Burada hakkaniyetli olmak için de doğru adımların atılması şart. Yani bir anda herkesi tutuklayıp yollayamazsınız. Peyderpey. Şimdi Sayın Bakan rakamları açıkladı. Rakamları getireceğim ekranlarınıza. İmara aykırı yapılanlar, işte bir takım işe hile karıştıranlar, hepsi. Ve bu arada şunu da söyledi. 2015 yılından bu yana kentsel dönüşüme karşı duranlar ve kentsel dönüşüm aleyhine açılan davalar. Yani tırnak içinde biz burada rant istemeyiz, biz burada şunu yapmasınlar, bunu yapmasınlar, yapılarımıza dokunmasınlar şeklinde çıkış yapanlara yönelik olarak da eleştiride bulundu Adalet Bakanı Bozdağ. CHP'yi eleştirdi.
Adalet Bakanı Bekir Bozdağ Diyarbakır'daydı. Kayapınar ilçesinde kurulumu süren konteyner kent alanında incelemelerde bulundu. Bozdağ, Güvenlik ve Acil Durumlar Koordinasyon Merkezi'nde Kahramanmaraş merkezli depremlere ilişkin açıklamalarda bulundu.
Bir yandan E-Devlet üzerinden ulaşılabilecektir. Diğer yandan
Depremlerde yıkılan ya da imara aykırı değişiklik tespit edilen binalarla ilgili soruşturmalarda tutuklananların sayısını açıkladı.
bugüne kadar 1219 şüpheli hakkında adli işlem başlatıldığını görüyoruz. Bunlardan 284 şüphelinin tutuklandığını, 416 şüpheli hakkında adli kontrol kararı verildiği, tutuklu olanların durumuna baktığımızda ise 102'sinin müteahhit, 151'inin yapı sorumlusu, 13'ünün yapı sahibi, 18'inin de binada değişiklik yapan kişiler olduğunu görüyoruz.
Adalet Bakanı Bozdağ, kentsel dönüşüm aleyhine açılan dava sayısını da açıkladı.
Deprem yaşanan illerimiz ve bunlara Ankara, İstanbul ve Kocaeli illerimizi de dahil ettiğimizde 2015 ile 2023 arasında açılan dava sayısına baktığımızda 5753 dava kentsel dönüşüm aleyhine açılmıştır.
Peki en çok hangi ilde kentsel dönüşüm aleyhinde dava açıldı?
Bunlardan 5120'si sadece İstanbul'da açılmıştır. Kim açmıştır diye baktığınızda çok net söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin arka bahçesi durumundaki kimi STK'lar, kimi başka başka Belediyeler, kimi de başka başka şahıslar olduğunu görüyoruz.
Bakan Bozdağ, Ergani'deki sel felaketinden etkilenen sanayi sitesi esnafını da ziyaret etti.
Hep beraber takip edeceğiz. Ben de bizzat bu sanayinin bir esnafı.
Ve Amerika Birleşik Devletleri Silikon Vadisi büyük bir şok atlattı. Atlatabilmiş de değil üstelik, yani çarelere başvuruyorlar. Credit Suisse'den bahsediyoruz. Rekor bir hisse kaybı yaşadı. Ardından borçlanma kararı aldı. İsviçre Merkez Bankası'na 54 milyar dolarlık kredi başvurusunda bulundu.
Hisseleri düştü, borç istedi. Milyarlarca dolarlık kredi başvurusu yaptı. Amerikalı Silikon Vadisi Bankası'nın iflası uluslararası piyasaları vurdu. KRİZ AVRUPA'YA SIÇRADI, panik başladı. Ankara, İzmir yüksek hızlı tren projesinin de finansörü olan Credit Suisse'in hisseleri değer kaybetti. Finans şirketi uzun süredir ekonomik sorunlarla boğuşuyordu. Yaşanan bu son gelişmeyle birlikte radikal bir karara imza attı. İsviçre Merkez Bankası'ndan 54 milyar dolar para borç aldı. Borç kredisiyle likiditesini güçlendirmeyi hedefliyor. Credit Suisse'in en büyük ortağı Suudi Ulusal Bankası sermaye artırımı yapmayacaklarını duyurmuştu. Açıklama sonrası hisse senedi fiyatındaki düşüş %20'yi aşmıştı. Satış baskısı piyasa geneline yayılmıştı.